Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Başak ve yükselen Başaklar için Kasım ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher alt tire tarot dünyası yazarak hem TikTok'tan hem de Instagram'dan Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Başak Burcu bu dönem yolculukları var. Kendi içindeki yolculuğu bir türlü tamamlayamayan bir Başak Burcu bu dönem yer değişikliğine gidecek. Hatta e, bu yer değişikliği kendisine iyi geleceğini düşünüyor ama kafasının içerisindeki düşüncelerden kurtulamadığı için çok da e, başarılı geçmeyecek. Yolunuza üç tane kişi, yeni yeni e, kişilerin katılması var. Bunlar dostluk anlamında da size iyi gelecekler. Fakat siz insanlara güven konusunda bazı problemler yaşıyorsunuz. Bu dönem takıntılarınız konusu biraz daha artabilir. Bir şeyleri değiştirmeye çabalarken kendi içinizde yorulduğunuzu, bitkin düştüğünüzü hissedebilirsiniz. Ruhen farklı bir e, yorgunluğunuz var. İnsanlara kendinizi anlatma çabasından yorgun düşmüşsünüz. Fakat bunların hepsi bitiyor. Şimdi Kasım ayının ilk beş günü belki bu konularla ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz ama sonrasında kendinize yeni bir rota çizeceksiniz. İki farklı seçenek arasında kalabilirsiniz. İkisi de sizin için uygun. Sadece ikinci olan kısım daha uzun süreli, daha çok sevgi içeren bir kısım. Birincisinde biraz daha yalnızlığı seçmiş olacaksınız. Üzerinizde büyük bir yükün kalkması, bir hastanın iyileşmesi durumu var. Bu hastalık zaten uzun zamandan beri aslında biraz da psikolojik anlamda e, sıkıntılar gösteren bir kişi e, için iyileşme, artık toparlanma anlamına geliyor. yedi rakamında beklenilen bir haber var. Bu haberin arkasından e, gelecek olan sevinçli e, durumlar var. Bir de dört arkadaş bunu e, e, dört arkadaşın bunu paylaşacağı bir sevinç e, gözüküyor. Bu e, yerde bir şekilde sizin e, bir araya gelip bir iş kurma konusunda geçmişte bir planınız olmuş, artık bu planı uygulama zamanınız gözüküyor. Kafanızın içerisindeki soru işaretlerinin cevabını alacaksınız. Aslında e, bu kadar yorgunluğu, şeyliği biraz da kafanızın içerisindeki soruların netleşmesi anlamında cevaplamaya e, çalışıyorsunuz. T harfindeki bir kişiden e, güç kuvvet alacaksınız. yedi rakamında yine sevineceğiniz bir kişiyle kavuşmanız var. Bu arada yurt dışında iki tane e, yol var. Bunun bir tanesinden devlet kapısıyla alakalı belki kere e, başvurmuşsunuzdur. Bunun onaylanması süreci olacak. İkincisi de sevineceğiniz bir haber olacak gözüküyor. Belki de yolculuk anlamında olacak.
Hayatınızda olmasını istediğiniz bir şeyin gerçekleşmesi. Normalde bundan artık ümidini kesmişsiniz ama artık bu tam da zamanı dediğiniz bir nokta var. Kutu içerisinde gelecek olan bir hediye bir sıkıntıdan ferahlığa çıkaracak. Adak adadığınız bir şeyin gerçekleşmesi, bu gerçekleşecek şeyin çift kısmet halinde, yani sizin dilediğinizin de fazlasının gerçekleşmesi anlamına geliyor. Geçmişte hayatınızdan çıkan bir kişi var. Bu kişi size bir süre sıkıntı vermiş e, ve siz ona iyilikte bulunmuşsunuz gözüküyor ama bu kişinin kendi başında bazı sıkıntılar var. Bunlar yansıyacak. Size gelip bunları anlatacak. Bunlar sizi, senin yüzünden oldu da diyebilir. Fakat siz burada aslında onun e, hayatının bedelini ödediğini de bilmiş olacaksınız. Bazı şeylerde tekrardan ona bir şeyler vermeye, sevginizi veya e, maddiyat konusunda ona bir şeyler alıp vermeyin arkadaşlar. Bu dönem para alışları veya para alışverişi konusunda borç para veya başka bir kişi de olmuş olsa bu dönem para alışverişine girmeyin. Size sıkıntıya sokabilir. Geçmişte buna benzer bir hata yapmışsınız. üç tane e, kayıp yaşamışsınız. Bu aralar e, trafik konusunda seyahat ederken dikkatli olmanız gerekiyor. Etrafınızda küçük küçük olayların e, aslında size bir şeyler anlatmak istediği bir durum var. Yani sizin üzerinizde değil de hayatın çok kısa olduğunu, bazı kararları vermek için çok hızlı davranmanız gerektiğini, kendi hayatınıza sahip çıkmanız gerektiğini, kendinizi başkalarına feda etmekten vazgeçmeniz gerektiğini anlatıyor bu durum. İbret alınacak dersler deriz ya mesela biz. Onunla ilgili iki tane önemli konu var ki siz e, ya gözümün önünde şu olay oldu dediğinizde düşünmeniz gerekiyor. Yani aslında bunları bir e, o an yaşarken fark etmeyeceksiniz fakat sonrasında birisini anlatırken kendi hayatınızda da buna benzer şeyler yaşadığınızı fark etmiş olacaksınız. Engellemeleriniz var. Bu dönem siz hızlı hareket etmek istedikçe bir şeyler sizi yavaşlatacak çünkü zamanı gelmediğini gösteriyor. Hızlı ve acele hareket etmek bu dönem işinize yaramayacak yani anlayacağınız. Dört parça halinde kısmet geldiği gibi gidecek. İki tane arkadaşla konuşmanız var ve bunlar birbirleriyle küs, bunların barışmasını sağlayacaksınız. İsminde E harfi olan bir kişiden bir fikir alıp bunu uygulamaya geçeceksiniz. İş ve hayat, iş ve kariyer anlamında beklediğiniz sıçramayı yapabilecek bir duruma geleceksiniz. İnsanların sizi e, üzerinizde hani e, kendi hakkınız olan bir şeyi alıp onlar biz yaptık diyerek gösterme çabasından kurtulmuş olacaksınız. Yani bunları bir şekilde nasıl ispatlarsınız bilmiyorum ama yaptığınız şeylerin sizin yaptığınıza dair ispatlar ortaya çıkacak. Bunu bir tek siz yapmayacaksınız. Belki de çevrenizdeki kişiler de bunu ispatlamış olacak. Hayatınızın bir düzene girmesi durumu var ama bu dönem düzene girerken hayatınızdaki çok insana da kırılacaksınız.
Sadece şu var, akrabalık ilişkileri konusunda bu dönem sınavınız yok. Gözüken bu. Ama arkadaş ilişkileriniz konusunda kendinizden çok fazla ödün verdiğiniz yerlerle ilgili sıkıntılar yaşayacaksınız. Onların diğer yüzlerini göreceksiniz. Görmek istemediğiniz şeylerin gözünüze e, direktmen dokunması durumu var. Evet, Başak ve yükselen Başaklar için Kasım ayının ilk on beş günü neler yaşayabileceklerine bakıyoruz. Bu arada yurt dışından bu sevineceğiniz haber konusu e, iki tane diye tekrar hatırlatayım. Çünkü tabağın üstünde de bazen hani gitsem mi kalsam mı diye düşüneceksiniz ama gitmek sizin için daha hayırlı olarak gözüküyor arkadaşlar. Çünkü kaldığınızda daha bu sorunların geri kalanlarıyla da. Yani burada kalp kırıklıkları yaşayacaksınız. O yüzden gitmek sizin için daha avantajlı. dört beş tane arkadaş bir araya gelmişsiniz. Bir iş konusunda daha öncesinde karar verdiğiniz bir şeyi gerçekleştireceksiniz. Ve bu konuda fırsat önünüzde e, güzel olarak gerçekleşecek. İstediğinizi alabileceksiniz. Yurt dışıyla bağlantılı bir firmayla anlaşmanız var. Bu anlaşma iki vade içerisinde sıkıntılar yaşatabilir. Yani iki hafta, iki ay içerisinde bazı ödemelerde dengesizlik veya e, görüşmeler kısmında aksamalar olabilir ama sonrasında düzlüğe çıkacak, rahata ereceksiniz. E, hesapta olmayan bir para ödemesi evin, hanenin içerisinde ekstradan bir harcama olarak gözüküyor. Bu harcamaya dikkat etmeniz gerekiyor. Belki faturalarda bir yükseklik olarak yansıyabilir. Elinizden çıkan bir paranın geri gelmesi var. Yani geçmişte bir arkadaşınıza borç verdiniz. Aslında şu an onunla hiç konuşmuyorsunuz ama o paranın geri gelmesi durumu var. Hayatınızda aşk ve ilişkiler anlamında uzun zamandır beri kimseyi sokmak istemiyorsunuz. Onun farkındasınız ama bu dönem iki ayrı yerden size teklif gelecek. Ee, ve siz ikisini de reddetme çabası içerisinde olacaksınız. Yani herkese aslında bir şekilde kusur bulacaksınız kafanızda. Asıl kusur bulduğunuz şey şu: kimseye e, hayatınıza sokacak kadar mükemmel görmeyişiniz. Aşk mükemmellik değildir arkadaşlar. Burada asıl olan şey e, sizin insanlarla e, iletişim kurarken ne kadar onu tolere edebildiğinizle alakalıdır. Önünüzde iki tane engel var ama arkasından e, bu dönem açılacak. Yani e, Kasım'ın ortasına doğru bu sıkıntılardan kurtulacaksınız. İki tane büyük büyük kısmet toplu paranız var. Hayatınızdan çıkan bir kişinin geri gelip gelmeyeceğini soruyorsunuz. Gelecek ama geldiği gibi de çok uzun durmadan tekrardan hayatınızdan çıkması durumu var.
Dilek kapılarınızın dört tane var. Hepsi de birbirine bağlantılı. Bunların e, iki tanesi olurken iki tanesinin önüne kendi engelinizi koyuyorsunuz. Burada asıl mesele insanlara nasıl baktığınızla alakalı ki normalde burada yurt dışı ile alakalı dört ayrı kısmet çıktı. İki tanesi maddiyat konusu, iki tanesi sevineceğiniz haber. İki tane balık beklenmedik yerden gelecek. Bir de bir müjdeli haberiniz var. Ama asıl sizin bakış açınız konusu. Bu dönem çok karamsar olabilirsiniz. Bu karamsarlıktan çıktığınız zaman rahata ereceğiniz de gözüküyor. Kısmetiniz yurt dışına kadar taşmış gözüküyor. Evet, Başak ve yükselen Başaklar için Kasım ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.